Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları sürerken, her iki ülkenin Savunma Bakanlığı tarafından da açıklamalar gelmeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşına dair her iki ülkeden açıklama geldi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, son yirmi dört saatte Ukrayna'ya ait altmış sekiz askeri üs yok edildi, derken, Ukrayna Savunma Bakanlığı da Rusya'nın on yedi bin iki yüz askeri personelini kaybettiğini duyurdu. Konashenkov, operasyonların başladığı günden bu yana Ukrayna'nın toplam kayıplarına da değinerek, özel askeri harekatın başlangıcından bu yana toplamda yüz yirmi üç uçak ve yetmiş dört helikopter, üç yüz on bir insansız hava aracı, bin yedi yüz otuz sekiz tank ve diğer zırhlı muharebe araçları, yüz seksen bir çok amaçlı roket atar, yedi yüz yirmi altı top ve havan topu ile bin beş yüz doksan iki adet özel askeri araçlar imha edildi, dedi. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yapılan resmi açıklama ile otuz dört gün içinde on yedi bin iki yüz Rus askerinin öldürüldüğü açıklanırken, Rus ordusuna ait beş yüz doksan yedi tank, bin yedi yüz on zırhlı askeri araç, üç yüz üç top atış sistemi, doksan altı çoklu roket atar, elli dört hava savunma sistemi, yüz yirmi yedi savaş uçağı, yüz yirmi dokuz helikopter, yetmiş bir insansız hava aracı, bin yüz yetmiş sekiz otomobil, yetmiş üç yakıt ikmal tankı, yedi gemi, yirmi bir özel ekipman ve dört adet operasyonel taktik roket sisteminin de imha edildiği duyuruldu. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.